Yenişehir çaktırmadan ben böyle oldu. Tamam mı? Berber yukarı çarşıda da bir kere aradım, orada değildi. Bir kere o aradı, ben gitme. Ondan sonra ne ben aradım ne o aradı.
dört haftadır istediğimiz sonuçları e, alamadan e, şu anda yedinci sırada bulunuyoruz. Ama oynadığımız e, son dört maçta da kesinlikle oyunun hakimiyeti bizdeydi ve iyi oynayan taraf bizdik. Özellikle Bursaspor maçında oyunun büyük bir kısmını domine ettik. Sadece skora yansıtamadık. E, son oynadığımız Kırşehir maçı da bize yakışmayan oyun ve mücadele sonucunda mağlup döndük. E, ama önümüzde on maç var. Bunu e, on maçın tamamını kazanacak güçteyiz ve hedefimiz zaten bu. Hedefimiz şampiyonluk. Muş şehri, Muşspor şampiyonluğun en güçlü adayı. Bu on maçın hepsini kazanmaya talibiz. yirmi üç Elazığ maçıyla da bu galibiyet serisini başlatmayı düşünüyoruz. Zaten ilk aldığımız galibiyetten sonra inşallah seri galibiyetler de arkasında gelecek. Çünkü bu birlik, beraberlik, güzel bir arkadaşlık ortamımız var. Bunu başaracak güçteyiz. İnşallah dediğim gibi yirmi üç Elazığ maçında üç puanla başlayıp devamını getireceğiz inşallah.
Var futbol programı. Ee, şimdi bu hafta da maç iptal olduğu için.